Japonya'nın Pasifik Okyanusu'ndaki incisi, Tokyo'ya üç yüz elli sekiz kilometre mesafedeki Aogashima Adası, dünyanın en izole insan yerleşimlerinden birine ev sahipliği yapıyor. Bu küçük volkanik ada, dik uçurumları, yemyeşil vadileri ve gizemli kalderasıyla hem jeologları hem de doğaseverleri büyülüyor. Nüfusu yüz yetmiş civarında olan ada, Japonya'nın en küçük belediyesi olarak biliniyor. Ada, mavi ada anlamına gelen adını, etrafındaki turkuaz sular ve gökyüzünden alıyor. Ancak bu huzurlu manzaranın ardında volkanik bir geçmiş yatıyor. Aogashima, Izu adalarının en güneyinde ve en izole noktasında yer alıyor. Yaklaşık sekiz virgül yetmiş beş kilometre karelik bir alana sahip olan ada, üç virgül beş kilometre uzunluğunda ve iki virgül beş kilometre genişliğindedir. Kıyı şeridi ise sadece dokuz kilometredir. Ada, dik ve sarp uçurumlarla çevrilidir. Bu uçurumlar, volkanik katmanlardan oluşan siyah lav akıntılarının izlerini taşıyor. En yüksek noktası Otombu Tepesi olan adanın yüksekliği dört yüz yirmi üç metreye ulaşıyor. Adanın en çarpıcı özelliği, merkezindeki bir virgül beş kilometre çapındaki Ikenosawa kalderasıdır. Bu devasa çukur, su birikintileri ve yemyeşil bitki örtüsüyle dolu. İçinde Maruyama adlı ikincil bir volkan konisi yükseliyor. Bu jeolojik yapı, adayı hem tehlikeli hem de büyüleyici kılıyor. Son büyük patlaması bin yedi yüz seksen beşte olsa da, Japonya Meteoroloji Ajansı tarafından C sınıfı aktif volkan olarak sınıflandırılıyor. Ada, doğal bir limana sahip değil. Bu da ulaşımı zorlaştırıyor. Çevresindeki dalgalı sular, adayı erişilmesi en zor adalardan biri yapıyor. Buna rağmen, yeşil ormanlar, nadir bitki türleri ve kristal berraklığındaki sular, adayı bir doğa harikasına dönüştürüyor. bin altı yüz elli ikide volkanik aktivite rapor edilmiş. bin altı yüz yetmiş ile bin altı yüz seksen yılları arasında ise sürekli patlamalar yaşanmış. Zirve noktası ise bin yedi yüz seksen beş patlamasıydı. üç yüz yirmi yedi nüfuslu adada yüz kırk kişi hayatını kaybetti. Adada yaşayanların neredeyse yarısı hayatını kaybetti. Bu felaket, adanın tahliye edilmesine ve yasaklanmış ada olarak anılmasına neden oldu. Ancak ada sakinleri geri dönerek adayı yeniden inşa ettiler. Günümüzde, volkanik izler adanın kültürel hafızasında yaşıyor. Bu durum ada sakinlerinin doğayla iç içe bir yaşam felsefesi geliştirmesine yol açmıştır. Günümüzde Aogashima köyü, Japonya'nın en az nüfuslu bölgesidir. Günümüzde adada yüz altmış altı kişi yaşıyor. Bu küçük topluluk, adanın izole yapısı nedeniyle sıkı bağlara sahip.
Çoğunlukla Japonlardan oluşan nüfus, geleneksel balıkçılık ve tarımla uğraşıyor. İzolasyon, benzersiz bir topluluk ruhu yaratmış. Ada sakinleri, Tokyo'nun kaosundan uzak, sakin bir hayat sürdürüyor. Aogashima'nın ekonomisi sınırlı. Balıkçılık, küçük ölçekli tarım ve turizm ana ekonomik kaynaklar. Adaya, doğal liman eksikliği nedeniyle helikopter veya feribotla ulaşılıyor. Adada, okul ve sağlık hizmetleri sınırlı, bu da gençlerin ana karaya göç etmesine neden oluyor. Son yıllarda Aogashima, iklim değişikliği ve nüfus azalmasıyla mücadele ediyor. iki bin yirmi dörtte, volkanik izler üzerine belgeseller çekildi. Turizm teşvikleri, sürdürülebilir kalkınmayı hedefliyor. Ancak, aktif volkan statüsü, acil tahliye planlarını canlı tutuyor. Aogashima, Japonya'nın modern karmaşasından uzak, volkanik bir masal gibi. Tokyo'nun gölgesinde parlayan bu mücevher, doğanın kırılgan gücünü hatırlatıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.